Merhaba Nisan.
Arkadaşlar, şu bakın saçımı boyattım.
Vay, Nisan'ın saçları mor olmuş, pembe olmuş.
Evet, evet, evet.
Benim ellerimde pembe oldu.
Evet, bakın şurayım da burada iki, iki,
Ama çok hareket ediyorsun. Biz göremiyoruz ki boyayı.
Şimdi görebilirsiniz.
Vay Nisan, bu çok güzelmiş.
Bak, bakın.
Ver ben göstereyim.
Ben, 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 ben gösterdim.
Hareket ediyorsun, göremiyoruz.
Şimdi, evet.
Ay Nisan, düştün. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen böyle? Nisan çok aşırı mutlu oldu arkadaşlar.
Annesi.
Saçları pink pink olmuş, pembiş pembiş.
Ama ama popla oldu yine.
Ama anneciğim onlar durdukça işte rengi böyle değişiyor.
Evet, evet, sonra böyle dokundukta.
Sen bir de dokundukça. Bir de şey, neden öyle biliyor musun? Senin saçın siyah ya. Ondan dolayı o biraz mor gibi oldu.
Evet, evet. Ondan da ondan şöyle mavi.
Heh. Hadi, hadi aynada git bak bakalım, biz de seni buradan görelim.
Ya.
Ya Nisan, çok güzel oldun.
Bir şey söyleyeceğim ben arada.
Söyle.
E, Ali Baba'nın bir kızı vardı.
Hı?
E, o kolu sistemi dedi. E, galiba o boğulacak.
Hı? Aa, Nisan, bunların başka renkleri de varmış biliyor musun?
Biliyorum.
Bu bitince de başka renk deneriz, tamam mı?
Anne bu bitince de kırmızı alın.
Varsa alırız anneciğim.
Tamam anne, yoksa da ya, yoksa da sarı alın.
Tamam mı? Heh, tamam.
Yok, çok çok kadar tutunca e, arada mor olur.
Hadi o zaman bay bay yap arkadaşlara. Arkadaşlar bir saniye anneciğim, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu boya geçici boya.
Evet. Evet, geçsin ya.
Banyoya girdiğimizde saçlarımızı yıkadığımızda çıkıyor.
Evet.
Yani kalıcı boya değil.
Evet arkadaşlar. Evet.
Diğer türlü Nisan'a izin veremezdik. Çünkü Nisan çok küçük.
Evet, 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 evet arkadaşlar, siz, siz korkmayın arkadaşlar.
Heh. Evet, korkacak bir şey yok.
Evet, evet arkadaşlar, bana bir kez sıktılar, siz korkmayın.
Hı hı. Tamam. O zaman söyle.
Ee, bir şey söyle, bir şey söyleyeceğim. Ee, e, yeni aldım ya, bana sıktım yani e, korkmanıza gerek yok.
Hı hı. Evet.
Annenizden izin alın arkadaşlar.
Hı.
E, e, onlar alabilir.
Tamam. O zaman bay bay yapalım arkadaşlarımıza.
Videomuzu da abone olun.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.